Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüp dirilmeye alıştım. Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüp dirilmeye alıştım. Bazen vadilerde, bazen çöllerde, bir yırtık resminle ağlamaya alıştım. Dediler aşk için yakma kendini, bilemezler içimdeki sevgimi. Sana bağlamışım ben bu hayatımı, perişan etsen de bu hayata alıştım. Sana bağlamışım ben bu gençliğimi, derbeder etsen de sürünmeye alıştım. Aleykümselam. Arda kardeşim hoş geldiniz. Nasılsın, iyi misin? İyisindir inşallah kardeşim. Aleykümselam Aysun kardeşim hoş geldiniz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, döktürüyoruz. Tek Kral Yücel Baba. Bizim işimiz döktürmek Aysun kardeşim. İyiyim, teşekkür ederim Arda kardeşim. Sen nasılsın? İyisindir inşallah. Esra kardeşim hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Zayıflayayım tabii ya. Şişmanlık iyi değil ki Aysun kardeşim. Şişmanlık iyi değil. Zayıflamam lazım.